Merhaba hanımlar, bugün size keloğlan, iğne oyasında keloğlan modelini anlatacağım. Çok güzel bir model. Ben çimenini üçlü yaprak şeklinde yaptım. Ve üçlü yaprağın üzerine keloğlan modelini kurdum. Siz de beğenirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Farklı şekillerde de oluyor. Ben başlayayım. Önce ipimizi oturtuyoruz. Küçük bir kirpik yapıyorum önce. Sonra şu dipteki ipi kessek daha iyi olur çünkü elimize dolaşmasın. Küçük bir kirpik yaptıktan sonra modeli sağa çeviriyorum ben. Böyle daha basit oluyor. Tekrar sağa doğru kirpiğin üzerinden ip atlıyorum. Böyle elimle dikkatlice tutup ikinci sıraya gittikten sonra tekrar böyle çeviriyorum hanımlar. Çevirdikten sonra yine üçüncü sıraya gidiyorum. İşte böyle. Sonra yine çevirdim. Dördüncü sıraya gidiyorum. Üzerinden atlıyorum yani. İpi sıkılaştırıp tekrar çeviriyorum. Ve beşinci sıraya gidiyorum hanımlar. Beşinci sırayı yapıyorum yani. Böyle tutup böyle hani basit bir model ama çok hoş. Sonra ikinci yaprağıma geçtim. Böyle sıkılaştırdım. Yine küçük bir kirpik yapıyorum. Sağa doğru sıkılaştırıp tekrar çeviriyorum. Ya başkaları nasıl yapıyor bilmiyorum ama böyle çevirince daha güzel oluyor. Sağa doğru hani model güzel çıkıyor.
Yine çevirdim. Üçüncü sıraya gittim. Dördüncü sıra ve beşinci sırayı oluşturdum. Siz isterseniz hani daha büyük yapmak isterseniz 6 7 yani sıra gidebilirsiniz. Ama ben 5 sırayı ideal gördüm. Diğer tarafı yine atladım. Yine küçük bir kirpik yapıyorum. Sonra yine sağa çevirdim ve yapıyorum. Böyle tam üzerine gelmesi için sol elinizle düzenliyorsunuz. Şöyle tutup dipten çekiyorsunuz. Dördüncü sıraya gittim ve şimdi yine beşinci sıraya gidiyorum. Boyutunu ayarlayıp işte bu kadar. Bu kadar basit hanımlar, siz de yapabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız diğer videolarımı da görebilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi günler dilerim.